Abdullah Bin Cahş hayatının her safhasında şehadet, şehadet diye inim inim inleyen savaşçı. Müslümanların cihada giderken tuttuğu ilk sancaktar. Medine'ye ilk ganimeti getiren büyük insan. 6 sene boyunca türlü türlü işkencelere maruz kaldığı halde boyun eğmeyen, eminel müminin sıfatını ilk kazanan Allah'ın sadık kulu. Ve öyle bir ailesi var ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halası onun annesi. Kız kardeşi ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi, ümmetin anası Zeynep validemiz. Diğer bir kız kardeşi Ümmü Habibe, Abdurrahman İbni Avf'ın hanımı. Biliyorsunuz o da Aşere-i Mübeşşere'den. Ve diğer kardeşi ise Hamne, Musab bin Ümeyr'in eşi. Nasıl bir aile? Sanki Allah'ın sevdiği en güzel kullar o ailenin içerisinde toplanmış. Ve diğer kardeşi Ubeydullah ise Haniflerden ve bütün şirklerden uzak kalarak 5 yıllık gördüğü işkencelerin sonunda Habeşistan'a hicret etmiş. Bak burada enteresan bir şey anlatayım sana. Ubeydullah 5 yıl boyunca çok ciddi bir şekilde işkencelere maruz kalmasına rağmen Habeşistan'a göçüyor ve Habeşistan'da Hristiyan oluyor. Müslümanlık adına işkenceler çekeceksin, sıkıntılar çekeceksin, evini bırakacaksın, yurdunu bırakacaksın, akrabalarını bırakacaksın, memleketini bırakacaksın, hicret edeceksin ve orada Hristiyan olacaksın. Gördün mü? İhdine sıratel müstakim ne demek görüyor musun? Allah'ım ayaklarımızı dinin üzere sabit kıl ne demek görüyor musun? Yani ayağımızın her an kaymak ihtimali var. Şimdi bu detayların bize ne katkısı var diye soracak olursanız, şehadete yürümüş bir yiğidi önce etrafındaki insanlardan tanımak lazım. Abdullah Bin Cahş 25 yaşında iman ediyor ve ilk iman eden 30 insandan bir tanesi. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun eline bir sancak verecek ve o sancak İslam'ın ilk sancağı olacak. Ve katıldığı bir savaşta ilk müşriği yine Abdullah Bin Cahş öldürecek. Medine'ye ilk esir getiren de, ganimet getiren de yine Abdullah Bin Cahş olacak. 6 sene boyunca inim inim inleyecek, pes etmeyecek, nübüvvetin 12. yılında Mekke'ye gelecek ve oradan da Yesrib'e hicret edecek. Yani bugünkü adıyla Medine. O dönemde Yesrib, şimdi Medine. Evini, bardını, yurdunu, vatanını orada bırakacak ve evine hemen Ebu Cehiller, Ebu Süfyanlar, Ukbeler gelecek ve o evleri bir başkasına satacak ve Abdullah Bin Cahş Medine'de bundan haberdar olacak ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelip Üzgünlüğünü ifade ettiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzülme ey Abdullah, Allah senin için cennette bir yer hazırlamıştır deyince yüreğine güzel bir su serpilecek inşallah. Medine'ye geldikten sonra tabii ki o da diğer sahabeler gibi Mescid-i Nebevi'de taş taşıyacak, ter dökecek, gözyaşı dökecek. Orada önce menzilin, sonra mescidin, sonra mektebin açılmasına vesile olacak. Ve o günlerden sonra her gün şehadet nasip eyle ya Rab, şehadet nasip eyle ya Rab, şehadet nasip eyle ya Rab diye dualar edecek ve bu dualar eşliğinde yine Bedir'e katılacak. Kimi görse şehadetten bahsedecek, hangi evi ziyarete gitse şehadet diyecek, hangi sofraya otursa şehadet diyecek, yolda yürürken şehadet diyecek, uykuda bile şehadeti rüyasında görecek. Hicretin ikinci yılında Bedir'e doğru yürürlerken Asım İbni Sabit ile beraber dertleşecek ve gel seninle birbirimize dua edelim diyecek ve yine şehadet diyecek. Bedir'in meydanlarına doğru yürürken ah keşke şöyle şehadet getirsek, ah biz de şunun gibi olsak diyecek. O derdiyle bir anda kendini Bedir'in meydanında bulacak. Efendimizle beraber cihat ederken elindeki kılıç kırılacak ve Efendimiz ona bir hurma dalı uzatacak. O hurma dalı bir anda kılıca dönüşecek ve o kılıçla cihadı tamamlayacak. Ve Bedir bitecek ve meydanda 14 tane şehadete yürümüş yiğitler kaldırılacak ama Abdullah Bin Cahş üzgün bir şekilde yine eve dönecek. Hemen Bedir'in arkasından 4 kişiyi yanına çağıran Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlarla bu müşrikleri ne yapacaklarını istişare edecek ve onlardan bir tanesi Ebu Bekir Efendimiz, bir tanesi Hazreti Ömer Efendimiz, bir tanesi Abdullah Bin Cahş olacak. Ebu Bekir Efendimiz'e ne yapalım diye sorulduğu zaman ya Resulallah biliyorum Allah bugün bizleri aziz, onları zelil kıldı ama içlerinde akrabalarımız var, bırakalım gitsin diyecek. Ve söz hakkı Ömer'e geldiğinde ben Ebu Bekir'e katılmıyorum diyecek. Onların bize yapmadığı işkenceler kalmadı. Eğer bana sorarsan ya Resulallah, esirlerin içerisinde kimin akrabaları varsa onları o kişilerin ellerine ver. Mesela Hazreti Ebu Bekir'e oğlu Abdurrahman'ı ver. Bana dayılarımı ver. Hazreti Ali'ye kardeşi Akil'i ver. Ve onların kafalarını biz uçuralım. Böylelikle Cenab-ı Hakk'a kendi nefsimiz için değil de gerçekten alemi İslam için mücadele ettiğimizi gösterelim diyecek ve yine Ömerce bir kamet ortaya koyacaktı. Abdullah İbni Cahş'a sorduğunda ise o da Ebu Bekir Efendimiz gibi düşünecek ve görüş Ebu Bekir Efendimizin kararına göre yürütülecek. Bedir'den bir yıl sonra 1000 kişilik ordu yola çıkacak ve İbn-i Selül 300 adamını geriye çekecek ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkasına bakmayıp Önüne bakacak, bugüne kadar tek de kalsa davasını bir yerden bir yere ulaştırma adına bir elime güneşi, bir elime ayı verseler yine de davamdan vazgeçmem diyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 650-700 kişiyle yoluna devam edecek ve Uhud meydanına doğru girerken bir anda Abdullah bin Cahş'ın gözlerinin önünde Sa'd bin Ebu Vakkas'la Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmaları canlanacak. Sa'd bin Ebu Vakkas bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiğinde ya Resulallah bana dua edin, Allah benim de dualarıma icabet etsin dediğinde Abdullah bin Cahş olaya şahitlik edecek ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir şartla ona dua edecek ve onun dualarının makbul olmasını, kabul olmasını Allah'tan niyaz edecekti. Ve Abdullah bin Cahş meydanda Abdurrahman bin Avf'ı ararken birden bulup bir kayanın arkasına çektikten sonra gel kardeşim birazdan Uhud meydanına gireceğiz. Orada muazzam bir cenk bizi bekliyor ve ben bir dua edeyim sen amin de, sen bir dua et ben amin diyeyim olur mu diyecek ve Sa'd bin Ebu Vakkas ilk duayı edecek. Ya Rab benim karşıma öyle güçlü bir adam çıkart ki ben onu öldüreyim ve o adamdan elde edeceğim ganimetle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geleyim ve diyeyim ki Ya Resulallah, Allah ve senin için, sizlerin memnun olması için böyle bir adamı öldürdüm ve böyle bir ganimeti elde ettim diyecek ve ardından Abdullah bin Cahş amin diyecek. Sıra Abdullah bin Cahş'a geldiğinde ise öyle bir dua edecek ki Sa'd bin Ebu Vakkas bu duaya hemen amin diyemeyecek. Allah'ım benim karşıma öyle bir müşrik çıkar ki şu meydandaki en güçlü müşrik olsun. Ben onu öldüreyim, o da beni öldürsün. Önce kulağımı kessin, sonra dudaklarımı kessin, sonra burnumu kessin ve ben bu şekilde senin huzuruna geleyim. Ve bana sorduğunda sen ve senin peygamberin için feda ettim diyeyim. Ve başka bir rivayette şöyle geçiyor. Ben o uzuvlarla çok fazla günaha girdim ve o uzuvlarla senin huzuruna gelmek istemedim diye geçiyor. O esnada dua bitiyor ve Sa'd bin Ebu Vakkas donuyor. Şöyle bir koluyla dürtüyor. Hadi diyor, başta anlaşmıştık sen amin diyecektin. Ve amin dedirtiyor. Ve Sa'd bin Ebu Vakkas arkasından naklediyor. Diyor ki savaş bitti. Biz savaşın içerisinde şehit olmuş kardeşlerimize bakıyorduk. Bir gördük ki Abdullah bin Cahş aynen duası nasılsa o şekilde şehit olmuş.
Ve biz bugün Allah birkaç defa nasip etti, Uhud şehitliğine gittiğimiz zaman orada neyi görürüz biliyor musun? Hazreti Hamza Efendimizin hemen yanında Abdullah bin Cahş'ı görürüz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların o cengaverliğinden dolayı onları beraber nakletmiştir. Orada birkaç yıl sonra, tam hatırlamıyorum ama belki 10 yıl kadar sonra bir sel oluşuyor. O selden sonra bazı şehitlerimiz yukarı çıkıyor. Onların bir kısmı Baki mezarlığına naklediliyor. Ama yine Abdullah bin Cahş'la Hamza Efendimizin orada olduğu kesin yani. Ve oraya bir gitsen, oradaki kokuyu bir alsan, ciddiyim bak buralarda. Ben biliyorum böyle şeylere çok ehemmiyet vermiyorum normalde. Kardeş şöyle teller var. Yani şöyle gidiyorsun, içine çekiyorsun ya. Ya o koku parfüm olamaz yani. Her yere, her saniye, her dakika öyle bir koku çekilemez. Burası ehemmiyetlidir. Uhud da çok ehemmiyetlidir. Ama ondan daha ehemmiyetli bir şey vardır. O da bir gün sahabe-i kiramdan bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelir. Der ki, Ya Resulallah ben sizi çok seviyorum. Resulullah hayret eder. Der ki, emin misin? Vallahi eminim ya Resulallah, sizi çok seviyorum der. Bak bu cümle o kadar zor bir cümledir ki kolay kullanılamaz. Emin misin diye sorar. Üçüncüsünde yine vallahi ya Resulallah anam babam size feda olsun ben sizi çok seviyorum deyince o zaman der ki açlığa hazır ol, fakirliğe hazır ol, imtihanlara hazır ol, başına sağanak sağanak belaların gelmesine hazır ol der. Uhud güzeldir, kokusu güzeldir. Ama önemli olan o koku, o atmosfer orada yaşanır ve biter. Arkasından bir Ebu Bekirce, bir Osmanca, bir Ömerce, bir Abdullah bin Cahşça, bir Musabça bir duruş hayat boyu sergilenmesi lazım. Yoksa o koku orada bittikten sonra döner insan o şevk dönemiyle belki birkaç ay çok güzel götürür hayatını ama sonra hayatında ne bir Abdullah bin Cahş kalır, ne Asım bin Sabit kalır, ne bir Hasan Basri kalır, ne de diğer zatlar kalır. Cenab-ı Hak siz sizden öncekilerin çektikleri sıkıntıları çekmeden cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz buyuruyor. Bu ne demek? Sel sel felaketler ve musibetler gelip bizi bulacak demek. Bu ne demek? Faize girmemek için belki birçok şeyinizi hayatınızda feda edeceksiniz demek. Bu ne demek? İşte yollarda fuhşiyata girmemek için. Çünkü bu asrın cihadı bunlar yani. Kadına bakmamak bu asrın cihadı. İnternette gezerken kendini muhafaza etmek bu asrın cihadı. Uygun olmayan filmleri izlememek bu asrın cihadı. Televizyon başından kaçmak bu asrın cihadı. Bunlar Uhud, bunlar Hendek, bunlar Bedir. Anlatabildim mi? Yani insanlar şu anda Hendek bekliyor, Uhud bekliyor, Bedir bekliyor. Bu asrın cihadı insanlara tebliğ yapmak, insanlara irşad etmek, dini mübini İslam'a hizmet etmek. Bunlar da bu asrın cihadı. İşte buralarda insanın asrı okuması lazım ve o okçular tepesinden inmemesi lazım. O İbn Selül gibi 300 kişiyi alıp götürdüğü adamlardan biri olmaması lazım. Ancak o zaman anam babam sana feda olsun ya Resulallah dendiğinde o cümleler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a samimi gelir.
Herkes ağzıyla konuşuyor. Ağzından çıkan her kelimenin kalpten çıkması lazım. Bunun için de bol bol bu sahabe hayatlarına çalışmak lazım. Çünkü bunları öğrenmeden bu asrın okunmak ihtimali mevcut değildir. Bu asır okunmadan Cenab-ı Hakk'ın rızası, Efendimizin şefaati kazanılması çok zordur. O yüzden sahabenin yolundan ilerleyebilmek için önce onları tanımak lazım. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeleri için onlar birer yıldız gibidir. Hangisine tutunursanız doğru yola ulaşırsınız. Onlar birer kurtuluş vesilesidir buyuruyor. İnşallah biz de bu videoların devamını böyle parça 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 getireceğiz. Çok konuştuk. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.